Evet, şimdi ne yapıyoruz? altıncı sınıf oran konusunda çıkmış bursluluk sorularımızı birlikte çözüyoruz gençler. Şimdi diyor, bakın geçen sene çıkmış bir soru. doksan altı santim uzunluğundaki bir tel üç eş parçaya, yetmiş iki santim uzunluğundaki bir ip ise dört eş parçaya. Şimdi ben doksan altıyı üç eş parçaya bölersem her bir parça otuz iki olur mu? yetmiş ikiyi de dört parçaya bölersem her bir parça on sekiz olur mu? Evet hocam. Buna göre iyi dinleyin. Telin parçasının, bakın şıklara bakın, tersler var. Telin. Hangisi tel? Baştaki tel. Yani bana otuz ikinin neyi soruyor bana? Uzunluğunun ipin bir parçasının uzunluğuna. O da neydi? on sekizdi. Arkadaşlar şimdi burada sadeleştirme varsa bunu yapmamız lazım. otuz ikinin yarısı on altı, on sekizin yarısı dokuz. Sorumuzun cevabı ne yaptı o zaman? on altı bölü dokuz yaptı. Yani oransal mantıklarda en çok dikkat etmeniz gereken husus nedir arkadaşlar? Şudur. Oranı yaparken, oranı yaparken ne yapıyoruz? Hangisinin hangisine oranı sorduğuna dikkat ediyoruz. Bu mesele bizim için önemli. Çünkü bu farkındaysanız şıklarda dokuz bölü on altıda var mı? Var mı şıkta? Evet, dokuz bölü on altıda var. O zaman biz soruyu çözerken bu mantığı kullanıyoruz. Tamam, yani çünkü oranda dikkat etmeniz gereken tek şey buradaki oransal mantığımız. Hadi bakalım. Şimdi devam edelim. Evet, ikinci sorumuz yine iki bin yirmi dört burslulukta, bakın oranlarda soru çıkmış. Bir torbadaki kırmızı bilyelerin sayısının yeşil yazalım mı? Bak şimdi. Kırmızının neye oranı? Yeşile oranı ne vermiş? üç bölü dört. Peki hocam aynı zamanda yeşilin maviye oranını ne vermiş? dört bölü yedi. Harika. Derste bu şekilde sorular çözdük biz. Canlarım hatırlayın, şöyle dememiş miydim ben? Kırmızı yeşile bağlı, yeşil neye bağlı? Mavi. İki oran arasında geçişi sağlayan hangi renk? Yeşil. Yeşilin katsayısı kaç? dört. Yeşilin katsayısı kaç? dört. O zaman hiç payda eşitlememe gerek yok. Kırmızı kaç birimse? üç ise yeşil kaç birimmiş? dört. Mavi kaç birimmiş? yedi. Bunu yazıyorsunuz. Bitti. Şimdi orana dikkat ederek yazmam lazım. Buna göre bu torbadaki kırmızı bilyelerin sayısını, yani kimin? üçün, doğru mu? Mavi yeşil toplamı yedi dört daha on bire oranını soruyor. Sorumuz bu kadar basit işte. Size bursluluk sorusu. Bitti. Evet. İçinde mavi kırmızı bilyelerin bulunduğu bir torba yukarıda verilmiştir. İyi dinleyin. Burada ne diyor?
Birinci torbanın içinden dört tane mavi top alınıp ikinci torbaya atılmıştır. Buna göre son durumda birinci torbadaki kırmızı güzel. Zaten oran soruyor. İlk gündemde ne var? Birinci torbadan dört tane mavi aldık. Şimdi kırmızı almadığımıza göre kırmızısını yazalım mı? bir, iki, üç, dört, beş. Kaç burası? beş tane kırmızı. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane mavi. dört tane aldığımıza göre kaç mavi kaldı? iki mavi. Doğru mu? Şimdi kırmızıyı yazalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Kırmızılarda herhangi bir değişiklik yok. bir, iki, üç, dört, beş, altı. dört de geldi. on tane mavi oldu. Son durum bu. Peki bana diyor ki birinci torbadaki kırmızı top sayısının yani beşin ikinci torbadaki son durumdaki mavi oranı beş bölü on. E yarısı yani bir bölü iki, bu kadar basit işte. Yani sadece bakkal hesabını bildiğiniz zaman çok rahat soruları çözüyorsunuz. Mantığı biliyoruz. Evet, şimdi iki bin yirmi ikide bir sorumuz. İçinde sadece fındık ve ceviz olan iki yüz altmış gramlık bir karışımda yüz yirmi gram fındık vardır. Şimdi şöyle diyelim. Karışım iki yüz altmış değil mi? Ben yüz yirmi fındığı çıkarırsam geriye yüz kırkta kim kalır? Ceviz kalır. Doğru mu? Soru bitti. Buna göre bu karışımdaki fındık miktarının yani yüz yirminin ceviz miktarı yani yüz kırka oranı. Canlarım sıfırlar gitti mi? Gitti. on ikinin yarısı, on dördün yarısı yedi. Bakın sadeleştirme her zaman sorularda var. Yazılıda sadeleştirme yapmasanız olur mu? Olur. Ama test sorularında sadeleşmeyi bilmek lazım. Hadi bakalım. Sadece karanfillerin ve güllerin bulunduğu bir vazoda on üç tane karanfil yaz. on üç tane ney? Karanfil. yirmi yedi tane gül yaz. yirmi yedi tane ney? Gül. Güllerin sayısını yani yirmi yedinin vazodaki tüm çiçekler. Arkadaşlar toplarsam burası kırk mı yapıyor? kırk da tüm değil mi? Yani bana yirmi yedinin kırka oranı. Hocam sadeleşmiyor. E sadeleşmiyorsa şıka verecek. Şıka vermiş Bursa. Bitti. Yok zaten zaten sadeleştirilmiş halini verir genel, genellikle şıkta. Sadeleşmiyorsa aynen vermek zorunda. Bir ip her birinin uzunluğu santimetre cinsinden bir doğal sayı olacak biçimde iki parçaya ayrılmış. Bu parçalardan uzunluklarını oran. Yani şimdi bir ip var mı burada? Şurası kaç katmış? dört katsa bu tarafı kaç katmış? beş kat. Bunu bana ne söylüyor? Şu, bak dört bölü beşmiş oranları. Buna göre bu ipin kesilmeden önceki uzunluğu santimetre cinsinden hangisi olabilir canlarım? Kesilmeden önce bu ipin toplam uzunluğu kaç kat? dokuz. E peki dokuz kat demek kimin katı o zaman? dokuzun katı. elli beş dokuzun katı mı? İptal. otuz beş iptal. yirmi beş iptal. kırk beş. Peki burada büyük sayılar verseydi dokuzun katı olup olmadığını nasıl anlıyorduk? Rakamları toplamı dokuzun katı olacaktı. Bu da bir bölünebilme kuralımız. Aklımızda bulunsun. Hadi bakayım. Bir tarladaki buğday ekili alanın Yazalım. Buğday kaçmış yazıyor burada? beş. Tarlanın tamamının oranı. Tüm diyelim. Tüm yedi mi? E peki buğday ekili olmayan, yani olmayan kısmı yediden beş çıktı. Kaç o zaman burası? iki. Peki buna göre tarladaki buğday ekili olmayan, yani ikinin buğday ekili alana, yani kime oranı? beşe. Bakın arkadaşlar iki bölü yedi şıklarda var, yedi bölü on iki var, beş bölü on iki var. Lütfen bize neyi soruyorsa onu yazmak önemli. Bunu unutmayın. Evet, sekizinci sorumuz. Aydın her birinin içinde dört balon bulunan paketlerden yedi tane, Cansu her birinin içinde altı balon bulunan paketlerden sekiz tane almıştır. Buna göre Aydın'ın aldığı toplam balon sayısının Cansu'nun aldığı toplam balon sayısına oranı nedir? Şimdi her birinde dört balon bulunan yedi paket aldığına göre Aydın dört kere yediden kaç almış? yirmi sekiz. Cansu her birinde altı balon varsa altı kere sekizden kaç aldı? kırk sekiz. Hocam bana yirmi sekizin kırk sekize oranını soruyor. Doğru mu? Evet hocam. yirmi sekizi dörde bölünüyor sadece. Başka bir şey yapamam. Sorumun cevabı ne o zaman? Adana. Tertemiz. Bakın on iki bölü yedi bile var burada. altmış beş çalışanın olduğu şirkette çalışanların sekiz bölü on üçü erkek. Bende kal. Bakın oranın içine başka konuyu koymuş. Hangi konuyu koymuş hocam? Kesir konusunu. altmış beş kişinin sekiz bölü on üçü erkekse paydaya bölüp payla çarpıyoruz. O zaman bu grupta kaç tane erkek var? kırk tane. Peki kırk tane erkek varsa yirmi beş tane de ne vardır burada? Kadın çalışan vardır. Şimdi bana neyi soruyor? Kadın çalışanların on beşi, erkek çalışanların yirmisi İngilizce bilmektedir. Yazalım mı? Bak şimdi burada İngilizce bilen, İngilizce ne yapmayan? Bilmeyen diye yazalım. Şimdi İngilizce bilen, kadın çalışanların on beşi İngilizce biliyor. yirmi tane vardı. beş tanesi İngilizce bilmiyor. Erkeklerin yirmisi İngilizce biliyor. yirmisi o zaman bilmiyor. kırk kişi çünkü. Buna göre şimdi bak şimdi tablomuzu oluşturduk. Harika oldu şimdi. Ha, şurası on. yirmi beş kadın var. Pardon. Şurası on. Hadi bakalım. Şimdi canlarım. Hocam bitmedi. Buna göre diyor bu şirkette İngilizce bilmeyen kadın. İngilizce bilmeyen kadın. Gördünüz mü? Bakın tablomda ne kadar güzel gözüküyor. on. İngilizce bilmeyen erkek. O da yirmi idi. Evet, harika. O zaman sorumuzun cevabı bir bölü iki yani Adana. Bakın tablo yaptığınız zaman tertemiz soruları buluyorsunuz. Hadi bakalım.
Ne diyor şimdi burada? Taban alanı altmış altı metrekare olan boş bir salona biri on iki metrelik, diğeri altı metrelik iki halı yan yana serilmiştir. Halı serili alanın altı on iki daha kaç? on sekiz. Halı serili olmayan boş alan. E, altmış altı tamamı değil miydi? on sekizine halı serdiysem ben geriye ne kadarı kaldı? kırk sekiz kaldı. O zaman buraya da kırk sekiz yazdık. on sekiz hocam altıya bölünüyor. kırk sekiz de altıya bölünüyor. Başka bölünüyor mu? Hayır. O zaman onuncu sorumuzun cevabını Adana diye işaretliyoruz. Evet, on birinci sorumuz. Bir pastanede bulunan üç eş yaş pastanın her biri on eş dilime ayrılmıştır. Emir bu pastaların her birinden ikişer dilim alıyor. Emir'in aldığı dilimlerin kalan dilimleri oranı. Şimdi çok güzel bir soru. Şimdi üç tane yaş pasta var. Her birini on dilime ayırdığıma göre burada kaç dilim pasta oluştu? otuz dilim. Doğru mu? Peki Emir her bir pastadan iki dilim aldıysa kaç dilim aldı? altı dilim aldı. Şu anda masada yirmi dört dilim ne yaptı? Kaldı. Harika bak. Tek tek yazıyorum. Ne diyor? Emir'in aldığı dilimlerin kalan dilimleri oranı. Soru bitti canları. Cevabımız direkt Bursa. Niye? Sadeleşince altıyı altıya böldük. yirmi dördü altıya böldük. Bu kadar. Şiir gibi. Evet, hadi bakalım. Şimdi bir sınıfta kızların sayısını erkeklerin sayısına oranı dört bölü beş miymiş? Doğru mu? E peki burada sınıf mevcudu kaç birim olur o zaman? dokuz. E dokuzun katları. E dokuzun katı olamaz. dört kere dokuz otuz altı. üç kere dokuz yirmi yedi. iki kere dokuz on sekiz. Kim olmaz? yirmi dört. Çünkü yirmi dört dokuza böldüğümüzde bir nokta üç tane erkek diyebilir miyiz? Hayır. Kedi ve köpeklerin bulunduğu bir hayvan barınağındaki kedilerin sayısının yani bir ise köpeklerin sayısı kaçmış? dört. E bu sormuş. Toplam beşin katı olacak. Son basamağı sıfır ya da beş ise bitti bu kadar. Aşağıdaki her birinden belirtilen miktarlardaki meyve yoğurt karıştırılarak meyveli yoğurt elde edilmiştir. Bu kaptaki meyve oranı. Arkadaşlar iyi dinleyin. Şimdi burada kesir olarak yapacağız bu işlemi. Kaç meyve var? Kaç gram meyve var? iki yüz. iki yüz. Peki tamamı kaç gram? beş yüz. Yani buradaki kaptaki oran kesir olarak kaç? iki bölü beş. Evet, bunu yazalım. yüz gram muz var. Meyve yüz. Tamamı kaç? beş yüz. O zaman burası bir bölü beş. Doğru mu? Evet. Devam edelim canlarım. Bunu söyleyin bana. Meyve üç yüz elli gram mı? Şöyle evet. Tamamı bin mi? Evet. Canlarım sıfırlar giderse buraya da otuz beş bölü on yazalım. Yani böyle dursun. Hiç önemli değil gerisi. Doğru mu? Sıfırlar, ha bin burası pardon. Şöyle otuz beş bölü yüz. Niye yanlış yazdık? Ha şöyle. Niye? Tamamı bin gram, üç yüz elli gram çilek var. Şimdi şurada yine bunun tamamı bin gram. üç yüz gram kayısı var. O zaman burası da otuz bölü yüz. Şimdi hepsini biz yüz yapalım ki en çoğu bulacağız. Doğru mu? Şunu ben yirmi ile genişletirsem kaç bölü yüz burası? kırk bölü yüz. yirmi ile genişletirsem kaç bölü yüz? yirmi bölü yüz. otuz beş bölü yüz, otuz bölü yüz. Hangisinde meyve daha yüksek? Adana'da daha yüksek diyoruz olay.